E bugünlerimize şükür olsun. Allah çok versin, bol bereket versin, eli ayağını tutak olsun, eline eline Allah Teala bereket versin, huzur versin.
Amin, amin.
Allah
Sen biraz dinlen şimdi. Maşallah. bin dokuz yüz.
ömür olsun, bereket olsun.
yüz on sekiz.
Hadi oğlum.
He, he.
Allah senden razı olsun.
Biz belediyemizden memnunuz. Allah razı olsun. Allah işini rast getirsin. Çok yardımcı oluyor. Sandalye getirdiler. Ondan sonra ıslak mendilini, yatak ister misin dediler. Ben istemedim, hasta yatağı. Hepsini getiriyorlar. Ne istesek. Allah razı olsun. Sağ olsunlar. Oğlumun birisi Amerika'ya gitti.
Amerika'da.
Bir sene oldu.
He.
Ya çok...
İyi misin?
Ben kalbim
Yok yok ana sen kalkma. Yok.
Sen kalkma, sen otur otur rahatına bak ya. Allah maşallah maşallah.
çok çok kağıtlar.
Sen nerede yaşadın daha önce? Giresun'da mı yaşadın?
Ben
Ben bunu eleyip beni.
Evde kaç çocuk var?
Benim dört oğlum var. Teşeğe götürmezse gelin benimle duracak ama yine banyo yaptıramıyorum.
Ha.
Tuvalete götüremiyorum. Şimdi gelin...
Dur, ben oturayım bakayım.
Ana, ana ben seni kaldırırım, ben seni.
Sen
Saadet teyzemiz bin dokuz yüz beş doğumlu. Kimliğinde de ben özellikle de kontrol ettim. Hem yaşlılığa bağlı olarak hem de doğuştan gelen e, rahatsızlığı sebebiyle e, yürürken bir kişinin desteğine ihtiyacı var. Dolayısıyla da e, bilinci açık, e, yerinde gayet de güzel sohbetini de yapıyor Saadet teyzemiz.
La ilahe illallah, la ilahe.
E, çok kısa, kısa mesafeler ev içinde yürüyebiliyor. Ama uzun mesafelerde manuel tekerlekli sandalye e, ihtiyaç duyuyor. E, tabii e, yataktan doğrulurken, inerken falan da açıkçası yükseklikten dolayı da bir zorlanma söz konusu. E, biz kendisine gerekli destekleri, takviyeleri, karton altı ile alakalı ki yeni bir iki ihtiyaçtan daha bahsediler. Onları da halletmek adına inşallah hemen ekip arkadaşlarımız bir kısmı halledildi zaten. Onları da inşallah kısa bir zaman içerisinde halledecekler. Saadet teyzemizin hayır duasını almak e, ve açıkçası bir asra şahit olmuş yüz on sekiz yaşındaki Saadet teyzemizin ziyaret etmek için buraya geldik. Ben kendisine sağlık, sıhhat diliyorum. Ona hizmet eden gelinine de çok teşekkür ediyorum. Ablamızın da emeğine, yüreğine sağlık inşallah. altmış yedi yaşında olmasına rağmen ona büyük bir sevgiyle, ilgiyle bakıyor. Ee, Allah herkese de böyle sağlıklı, hayırlı ömürler nasip etsin diyorum. Saygılar sunuyorum.
Uzun yaşamanın sırrı neymiş biliyor musun? Çok gezmek.
Çok gezmek mi? Ama
Ben ver sana çantanı.
Ben şu çantamı alıvereyim.